Herkese iyi hafta sonları değerli dostlar. Lider Turizm'le ilgili şöyle hem 4 yıllık bilançosunu detaylıca inceleyeceğiz. Hem şirketin yaklaşık olarak 2,5 yıllık bir zaman dilimi içerisinde bu kadar yükselmesinin, %2100'lük bir değer artışının şirketin finansallarıyla örtüşüp örtüşmediğine bakacağız. Çünkü baktığınız zaman sanki Türkiye borsasında işlem görmüyor gibi hareket ediyor hisse senedi. Ve düşüş dönemlerindeki o tehlikeli vuruş anlarına denk gelmezseniz teknik analiz olarak yükseliş trendi içerisinde oldukça uyumlu bir para kazanma tek şeyi var hissede, hareketi. Burada bantları büyük anlamda geniş olarak hareket ettiğini gözlemliyoruz. Takas tarafını da ben biraz sonra size detaylı olarak anlatacağım. Ama gördüğünüz gibi 2 sene 3 ay öncesinde yaklaşık olarak 6-7 TL seviyelerinde olan hisse, tabii bölünmüş, tabii tam net rakamlar değil bunlar ama hissenin net rakamları bölünmüş rakamlar üzerinden 7 TL seviyesinden gördüğünüz gibi 150 TL seviyesine gelmiş. Önemli bir Fibo bölgesinde ise Cuma günü bir yükseliş gerçekleştirmiş ve bu bölge artık hisse için yeniden bir yeni trend oluşması açısından yeni kanala giriş bölgesi olarak öne çıkmakta. Hissenin ben finansal olarak bilgilerini paylaşacağım sizlerle. Baktığınızda şirketin finansallarına 5 katından işlem gördüğünü görüyoruz. Ki şu dönemde neredeyse onda birinden, yani defter değerinin neredeyse onda birinden işlem gören hisse senetleri var. 3 yıldır aynı seviyede olan hisse senetleri var. Bu ortamda bu hisse senedi bu kadar ciddi neden yükseliyor? Şimdi ona bakacağız. Hissenin ederinin 5 katından işlem gördüğünü görüyorsunuz siz de. Yaklaşık %31 civarlarında hissenin dolaşımda olduğunu gözlemliyoruz. Yani bu rakamlara baktığınız zaman hissenin çok iyi kar elde ediyor olması lazım. Ama kar seviyesinin de şirketin net karının 181 milyon TL seviyesinde gerçekleştiğini görüyoruz 2024'ün 9 aylıklarında. Ama şurada gördüğümüz bir rakam var. Gördüğünüz gibi şirketin net borcu eksi 1.8 milyar düzeyinde. Bu şirketin mevcut elindeki varlıklarla borçlarını ödeyip hatta üzerine de cebinde nakit kaldığını gösteriyor. Yani buradaki eksi rakam. Şurada liderin son 4 yıllık 9 aylık bilançolarını yan yana yerleşmiş şekilde görüyorsunuz. Bakın şirketin toplam kaynakları 2021 senesinde 9 aylık bilançoda gördüğünüz gibi 942 milyonken bugün 7 milyar seviyesinde yükselmiş. Peki bu çok iyi bir yükseliş mi ve bunun içi dolu mu? Şimdi ona bakacağız. Şirketin mevcut dönen varlıkları, yani 12 aydan kısa zaman içerisinde bunları nakde çevirip bunlarla şirket kısa sürede nakde ulaşabileceği bir grup burası dönen varlıklar. Kısa vadede nakde çevrilebilir varlıklar demek kısacası. Gördüğünüz gibi 2021'de 271 milyon olan varlıklar bugün 3,5 milyar seviyesinde ve bunun içinde tamamen duran varlıklarla dolu olduğunu söylemek mümkün. Yani şirketin mevcut kaynakları içerisinde net karında, daha doğrusu öz kaynaklarındaki o büyük artışın asıl sebebi her hissede olduğu gibi varlık değer artışından kaynaklanmakta. Bakın 2020'de 670 milyon olarak değerlenen rakamlar bugün 3.6 milyar seviyesinde gerçekleşmiş. Şirketin normal ticari faaliyetlerinden elde ettiği karlarda çok iyi bir durum var mı ona bakalım.
Şirketin satış gelirleri gördüğünüz gibi 357 milyondan bugün itibariyle 1,5 milyar seviyesine kadar çıkmış 9 aylıklarda son 4 yılda ve satışların maliyetine baktığınız zaman oldukça yüksek olduğunu gözlemliyoruz ve şirketin brüt karının, yani daha giderler düşülmeden önceki rakamın 182 milyon TL seviyesinde gerçekleştiğini gözlemliyoruz. O zaman bu şirket dağıtılabilir bir kar elde etmediğini söylemek mümkün. Yani hissenin bu değer artışının yanında 5 katından işlem görmesini gerektirecek bir şey var mı? Yok. Ama hissenin yükseliş trendine ve tekniksel olarak yatırımcısına kazandırdığı paraya bakarsanız borsadaki birçok hisse senedinden çok daha iyi. Yani milyarlarca lira kar açıklayan şirketler gitmezken gördüğün gibi Lider Turizm'de böyle bir yükseliş var. O zaman şirketi teknik olarak yorumlamak daha mantıklı. Yani şirketin bir değer yatırımcısı olmak bu hisse senedine pek mümkün gözükmüyor. Çünkü uzun dönemli bu tür hareket eden hisse senetlerinde büyük kayıplar da gerçekleşebiliyor. O yüzden önemli pivot bölge dediğimiz, yani bizim için sabit dirençler, yani Fibo bölgeleri mutlaka dikkate alınmalı değerli dostlar. Çok sizi boğmadan şöyle kısaca birkaç çizim yapmıştık buraya. Hissenin şuradaki yeşil barlar yükseliş trend barlarımız bizim. Bu bölgelerin içerisinde hissenin bir üst banda hareket etmek için alan yaratmaya çalıştığını sizler de görebilirsiniz. Şimdi takas tarafından şöyle bir kısa bir değerlendirme yapalım isterseniz. Hissenin mevcut takasında kimler var onu bakalım isterseniz. Yatırım fonları hissenin 33,5 milyonunu elinde tutuyor ve Citibank'ta elinde 3,8 milyon adet lot var. İkinci, üçüncü sırada A1 Kapital var 3,8 milyon. Baktığınız zaman yatırım fonları Citibank, A1'i gördüğünüz zaman hisse senetlerinde, yani genel itibariyle agresif hisse senetlerinde bu grupları görmek çok mümkün. Yani A1 Kapital olsun, Citibank olsun, Deutsche Bank olsun, Bank of olarak da görebilirsiniz. Yani hisse senetlerinde yoğun işlemlerin gerçekleştiğinde tabii bu hisse senetlerinde genelde bu kurumlar olur. İçinin çok dolu olmadığını söylemiştik şirketin bilanço tarafından. Yani bugünkü fiyatlarına baktığımızda borsamızda kötü olmuş benzer şirketler içerisinde oldukça üzerinde bir değerlemeyle devam ediyor hisse senedi. Olsun, yatırımcılar sonuçta değerlerine değer katmaya devam etmiş bu hisse senedinde. Gördüğünüz gibi şurada bir fibomuz var. 156 TL bölgesi. Hisse en son gördüğünüz gibi şuraya 168 mi 167 bölgesine ulaştıktan sonra, üst bar direncine ulaştıktan sonra buradan bir kar satışı almış. Buradan gelen kar satışıyla beraber hissenin düzeltme seviyeleri içerisinde 134 TL bölgesinden kalkıp tekrar dengeye ulaştığını gözlemliyoruz. Ve cuma seansı itibariyle de direnç bölgesine doğru hareket etmiş. Hissenin benzer dönemlerdeki yatay hareketini bozduktan sonraki yükseliş barının yüksekliğine baktığımız zaman bakın burada gerçekleşen yükselişi yaklaşık %23 seviyesinde yükselmiş. Buradaki yatay barı yukarı yönde kırdığı zaman ne kadar yükselmiş? İlk etaptaki ilk düzeltmeye kadar %43 yükselmiş.
Ve hareketlere bakarsanız hissenin daha önceki bar hareketinin tamamladığını gözlemliyoruz. O zaman aynı mantıkla hissenin buradaki yatay barı yukarı yönde eğer bu hafta kırarsa hissenin yakın zaman içerisinde yaklaşık olarak %30'un üzerinde bir değerleme farkı oluşturma olasılığı oldukça yüksek. Bu da 200-210 TL civarlarında bir hareket alanı yaratma ihtimali olduğunu gözlemlememizi sağlıyor açıkçası. Hissenin takas tarafına baktığımızda şöyle tarihsel olarak baktığımızda özellikle aralığın başından beri hissenin yatırım fonlarının 1.8 milyon adet lot aldığını gözlemliyoruz. Kimden almış? Bankof ve Citibank hesaplarından aldığını gözlemliyoruz. A1'in 1 milyon lot aldığını gözlemliyoruz. Buradaki alış maliyetlerine baktığımız zaman da genel itibariyle kendi kurumları üzerinden, yani bu benzer kurumlar üzerinden çok fazla lot değişimi yok. Ama net takaslarda bunu böyle blok halinde geçiş olarak görüyorsunuz. Hissenin son 3 aylık verisinde yatırım fonlarının hisse senedinde hakim alıcı olduğunu gözlemliyoruz. Şöyle baktığımız zaman da hisseyi aynı şekilde şöyle 2000 aralığın hemen başından düzeltiyorum. Şurayı da 2024 Aralık başından bu aracı kurum dağılımı. Gün içerisinde bu hisseyi kim almış, kim satmış onu görüyorsunuz. Baktığınız zaman bakın şuraya, hissenin iş yatırımında elinde 686 bin lot var. Hisse aktif olarak baktığınızda nette en iyi işlem yapan 5 kurumun 488 bin, neredeyse 500 bin lot civarında negatif olduğunu gözlemliyoruz ve ilk 20, hatta ilk 15, hatta ilk 10 diyeyim size, ilk 10 kurum arasındaki net lot farkı 65 bin lot civarında. Çok düşük bir lot miktarı bu. Yani hisse senedinde gün içerisinde yapılan işlemlerde net bir şekilde bir veri üretmeniz çok mümkün değil. Hisse kademelerinde en çok ana kurumlar hisse senedinde hareket ediyor demektir. Yani hissenin yukarı doğru gidişini destekleyecek güçlü bir alım yok demektir. Yani hissenin fiyatı yukarı yükselirken para girişinin sınırlı kaldığını ya da olmadığını gözlemliyoruz. Ve bu bağlamda hissede yukarı yönlü yükseliş hareketinin devamı için önemli tekniksel seviyelerin oldukça hisse için değerli olduğunu anımsayabiliriz. Hisse 156,5 bölgesini yukarı yönde bu hafta geçerse hisse kısa süre içerisinde yaklaşık olarak üst bantlara doğru hareketini 200 TL ile 210 TL civarlarına kadar rahat bir şekilde gerçekleştirmesi olası gözlemleniyor. Peki bu ihtimalin tekrar geri dönme ihtimali var mı? Sonuçta hisse daha öncesindeki bu Fibo seviyelerine geldikten sonra bu bölgeyi geçip tekrar geri de gelmiş. O yüzden hisse 156,5 bölgesinde yukarı yönde geçip yarım gün en azından işlem onayı alırsa hissede alıcıların iştahı artacak, satıcıların da birazcık geri çekilme olacaktır. Bu hisseyi yukarıda kalmaya taşıyarsa, yani hisse 162 TL üzerinde günlük kapanış yapabilirse Çünkü 156'yı geçtiği gibi bu seviyeye gitmek isteyecektir. Bu bölgenin üzerinde bir kalıcılık sağlarsa hisse bir günlük belki de iki günlük işlem seansında bu bölgede kalırsa artık şu yeşil barda bu hareketin artık başladığını söylemek mümkün olacaktır. Aksi yönde ise hisse için kısa vadede tekrar bir kar satışı olabilir, gerçekleşebilir. Takas tarafında durum iyi. Yani hisseyi yukarı sürebilecek bir potansiyel var. Yatırım fonları çünkü almaya devam etmişler hisseyi. Hisse buradan tekrar geri gelir ve 144 bölgesine destek bulabilirse burası için önemli bir destek seviyesi. Bu trend desteği seviyesi. Çünkü bakın daha öncesinde de şuradaki yeşil bardan geri dönüşte bakın buradaki şunu kırmızı yapalım. Buradan çok güzel bir dönüş gerçekleştirmiş. Ve Fibo seviyesini sindirip uzun süreli bir düşüşten, yatay hareketten sonra bakın buraya kadar gelmiş. Bu noktaya tekrar temas etmiş. Bakın zirveyi yaptıktan sonra temas gerçekleşmiş ve buradan bir tepki hareketi oluşmuş. Yani tekniğe oldukça uyumlu bir hisse senedi. O yüzden yukarı yönlü hareketlerde bahsettiğim bölgeleri takip ederseniz hisse senedinden para kazanmak mümkün. Mutlaka önemli destek seviyelerini de göz ardı asla etmeyin değerli dostlar. Bu hisse senedi içerisinde kısa vadede bu rakam 144 seviyesi. 144 seviyesinin altında hisse senedinde aşırı satış, aşırı düzeltme ihtimalleri oluşabilir. Kendinize iyi bakın değerli dostlar. Hoşça kalın.